Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık üçgen poğaçalar hazırlayacağız. Karıştırma kabına 1,5 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bu malzemelerimizi ilk etapta şöyle bir karıştıralım. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta akı, sarısını üzeri için kullanacağız. Ve oda ısısında yumuşatmış olduğumuz 1 yemek kaşığı margarin veya tereyağı. Evet, bütün sıvı malzemelerimizi iyice karıştıralım. Daha sonra azar azar un ilave edelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğuralım. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Üzerini temiz bir bezle kapatıp ılık bir ortamda yarım saat mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı. Şimdi hamur kartı yardımıyla hamurumuzun havasını söndürelim. Daha sonra tezgaha alıp şöyle tekrar toparlayalım. Hamurumuzdan küçük mandalina büyüklüğünde bezeler ayıralım. Poğaçalarınızın büyük olmasını ya da küçük olmasını isterseniz bezeleri isteğinize göre büyütüp küçültebilirsiniz. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlayalım. Evet, son bezemizi de aynı şekilde hazırladıktan sonra ilk bezeden başlayıp poğaçalarımızı yapalım. Şöyle biraz açtıktan sonra içi için ben peynirli iç harç kullanacağım. Şöyle ilk ucunu bu şekilde, daha sonra diğer iki ucunu da böyle birleştirip üçgen şekli vereceğiz. Gerçekten çok pratik ve görünümüyle de çok güzel bir poğaça. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlayalım.
Evet, son bezemize geldi sıra. Şimdi onu da aynı şekilde hazırladıktan sonra tepsimize yerleştirelim. Poğaçaların üzerini temiz bir bezle kapatıp 10-15 dakika tepside mayalandıralım. Evet, mayalanan poğaçaların üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. İçerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim arkadaşlar. Evet, ortalarına şimdi çörek otu ve susam karışımından dökeceğim. Arkadaşlar, Instagram'da falan soruyorsunuz poğaçaların üzeri çok güzel kızarıyor diye. Ben köy yumurtası kullanıyorum. O yüzden köy yumurtası ile hazır yumurta arasında farklılık gösterebilir. O yüzden bayağı kırmızı oluyorlar. Bunu da burada belirtmek istedim. Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında poğaçalarımızı pişirdik. Gerçekten çok muazzam, hem görüntüsü hem yumuşaklığıyla harika oldular. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Poğaçalarınız piştikten sonra şöyle ızgara üzerine alırsanız poğaçalarınızın altı terlememiş olur. O yüzden böyle ızgara üzerine alıp üzeri kapalı bir şekilde soğumaya bırakın. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve Instagram hesabımı da takip almayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman Rabbimizin verdiği sürece farklı ve güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.